Selam millet. Bugün Aras Kargo'yu eleştireceğim. Aras Kargo, Türkiye'nin en büyük kargo şirketlerinden biri olmasına rağmen ne yazık ki son zamanlarda hizmet kalitesinde gözle görülür bir düşüş yaşanıyor. Bu durum, müşteriler nezdinde büyük bir hayal kırıklığına neden oluyor. Gelin Aras Kargo'nun başlıca eksilerine yakından bakalım. Müşteri hizmetleri. Aras Kargo'nun müşteri hizmetleri maalesef tam bir fiyasko çoğu zaman telefonlara cevap veren yok. Bağlandığınızda ise sorun çözme konusunda yetersiz ve ilgisiz bir tutumla karşılaşıyorsunuz. Bu durum, müşterilerin sorunlarına çözüm bulmakta zorlanmasına ve mağduriyet yaşamasına neden oluyor. Teslimat sorunları. Kargo kaybolması, hasar görmesi, yanlış adrese teslim edilmesi veya gecikmeli teslimat gibi sorunlar Aras kargoda sıkça karşılaşılan durumlar arasında yer alıyor. Özellikle değerli veya acil gönderiler için bu durum büyük bir stres kaynağı olabiliyor. Fiyatlar Son zamanlarda Aras kargonun fiyatlarında Znaçitelno'ya artış gözlemleniyor. Özellikle diğer kargo şirketleriyle karşılaştırıldığında sunduğu hizmet kalitesine oranla fiyatlarının yüksek olduğu düşünülüyor. Personel davranışları, bazı araz kargo çalışanlarının müşterilere karşı kaba, umursamaz ve hatta saygısız davrandığına dair şikayetler sıkça duyuluyor. Bu durum müşterilerin moralini bozuyor ve şirkete olan güvenini sarsıyor. Takip sistemi, kargo takip sistemi, çasto doğru ve güncel bilgiler vermiyor. Bu da müşterilerin kargolarının nerede olduğunu takip etmekte zorlanmasına ve belirsizlik yaşamasına neden oluyor. Sonuç, Aras Kargo, Türkiye'nin en köklü ve yaygın kargo şirketlerinden biri olmasına rağmen Vişe'de belirtilen, eksiler nedeniyle müşteri memnuniyetini önemli ölçüde kaybetmiş durumda. Eğer bu sorunlar çözülmezse, Aras Kargo'nun rekabet gücü azalabilir ve müşteri kaybı yaşayabilir.